Arkadaşlar, eski videomda Ukde'den bir parça söylemiştim. Şimdi başka bir parça söyleyeceğim. Her aşkımda sen vardın, bitmez sandım her rüyamdın. Her sabah uyandım, her akşam sensiz kaldım. Kaç yemin bozdum yoluna, yolumdan döndüm gözyaşına. Kaç yağmur yağdı yoluma, öldüm, öldüm, dirildim uzakta. Öldüm, öldüm, dirildim uzakta. Biri varmış, birileri yokmuş. Zaman gelmiş, ecelini vurmuş. Gözlerim görmezmiş, fırtınam dinmezmiş. Ayrılık kadermiş, kaderime küstüm. Biri varmış, birileri yokmuş. Zaman gelmiş, ecelini bulmuş. Gözyaşı dinmezmiş, fırtınam dinmezmiş. Ayrılık kadermiş, kaderime küsmüş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.